Kazanmamız gereken bir maçtı. Bir puan aldık. Bu ligde her maç önemli, her puan önemli. Ama kendi evimizde bilhassa kaybetmememiz lazım. Bizim için iki puan kaybı ama bu ligde de her bir puanın öneminin olduğunu biliyoruz. Artık o maç geride kaldı. O maçtan alacağımız değerleri alacağız. Önümüzdeki kupa maçıyla beraber önümüze bakmaya başlayacağız. Ama geçen maçtaki hem hakemin davranışları hem değişiklikte, değişiklikteki kural hatası veya rakip takımın değişikliğindeki hata, artık açılımı nedir bilmiyorum ama biz de analizleri yaparken fark ettik. Ee, sahada on iki oyuncunun olduğu, e, tabela yazıldığında yirmi altı numaranın dışarı çıktığı, yirmi altı numaralı oyuncu dışarıdayken tekrar içeri girdiği, içeri girdiği anda da ben ne oldu diye bir dördüncü hakemin yanına gittiğimde e, değişiklik kağıdının karalandığını gördüm. Yani bu demektir ki şu, ya on iki kişi sahada evet bir kişi eksiliyorlar ama aynı zamanda da altı tane değişiklik yapmış oluyorlar. Yani bunun iyice bir incelenmesi lazım. Artık kural hatası mıdır, hakem hatası mıdır, nedir ve üstüne düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi önümüzde bir kupa maçı var. Kupa bizim için değerli. Bugün Kırklareli'ne geçeceğiz. Yarın bir gibi oynayacağız. İnşallah iyi bir skor alırız. Hem daha az süre bulan oyuncularımızın oynayacağı bir maç olacak. Onlar için de kendilerini gösterme fırsatı olacak. Sonrasında da, sonrasında da önümüzdeki maça bakacağız. Evet, zor bir atmosfer. Ama ben geldiğimden beri büyük takımlara karşı hem Galatasaray hem de Beş-, Trabzon'a karşı iyi oyunlar sergilediğimizi gördük. Sadece elde edemediğimiz skordu. Ben yine iyi oynayacağımızı düşünüyorum. Yine iyi konsantre olacağımızı düşünüyorum. Skor da yaparsak bence puan ya da puanlar alacağız. Dediğim gibi Kayseri'de kaybettiğimiz iki puan telafisini belki bu maçta görebiliriz. Çünkü maçların konsantresi, havası başka oluyor. Umuyorum ki inşallah puan ya da puanlar alıp döneceğiz.
Ee, öncelikle iyi çalışıyoruz. Ee, dün çalışmalarımıza başladık Kayseri maçından sonra. Ee, İnşallah yarın Kırklareli'yi yenip e, hafta sonunda Beşiktaş'ı yenip güzel bir e, seri yakalamak istiyoruz. Kendimize gelmek istiyoruz. İkinci yarısı dışında bütün maçlar üstünlük kurduğumuzu düşünüyorum. Galatasaray olsun, Trabzonspor olsun. İnşallah Beşiktaş'a da üstünlük kurup kazanıp e, Bodrum'a dönmek istiyoruz. Yani tabii ki yani büyük bir maç, tabii ki e, yüksek bir motivasyon olacak yani. E, çok konsantreyiz takım olarak, yani önemli maça çıktığımızın farkındayız. E, yani hocamızın tabii şans verdiği sürece e, çok çalışıyorum, çok mücadele edeceğim inşallah. E, inşallah kazanıp e, üç puan alan taraf biz olmak istiyoruz. Taraftarlarımız hiçbir zaman desteğini bizden esirgemesin. E, hep yanımızda olsunlar. Biz inşallah e, onlara söz veriyoruz. Bu sene ligde kalacağız. Her şey çok güzel olacak inşallah.
Ufuk.